Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzda traktör B noktasından çıkan iki tane traktörden bahsediyor. Bir tanesi B K yolunu alıyor. Bu B K yolunu neye göre alıyormuş? B K A B D açısının açıortayı. A B D açısının açıortayı olacak şekilde B K yolunu alıyor. Diğer traktör de D B C açısının açıortayı olacak şekilde alıyor. Yani şuradaki açıyla buradaki açı eşit olacak şekilde alıyor. kırk derece vermiş, otuz derece vermiş, yetmiş yaptı. Geriye kalan B açısının tamamı yüz on oldu. E buradaki açılar ikişer tane olduğuna göre iki tane A, iki tane B yüz on oluyorsa A ile B'nin toplamı elli beş oluyor. Bizden de K B L traktörün izlediği yollar, yani traktörün izlediği yollar K B L şeklindedir. Bu açıyı istiyor bizden, A artı B. Bu da elli beş, cevabımız Denizli. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda A noktasından yola çıkan bir şahıs G noktasına doğru gidiyor ve en kısa uzaklığının ne olduğunu soruyor bize. O zaman A'dan G'ye direkt iz düşüm veya kuş bakışı olarak kastediyor. A'dan G'ye kuş bakışı olarak kastediyor. A B uzunluğu yirmi vermiş. B C uzunluğunu yine yirmi veriyor. D E uzunluğunu elli veriyor. Ve C F uzunluğunu kırk veriyor. Burada yollar mesafesinin genişliğinin her yerde sabit ve on birim olduğunu da söylüyor. Şimdi buradan tamamlayacak olursak bakın yirmiyi aşağıya indirdiğimiz zaman, kırkı da yan tarafa çektiğimiz zaman yolların genişliği de yirmi, yolların genişliğinin de on olduğunu düşünürsek şuradaki de on olacaktır o zaman. Burası da şu genişlik de on olacaktır. A B yirmi vermiş. Doğru, düzeltiyorum. A B yirmi vermiş. O zaman burası altmış oldu. Bu genişlik de on olduğuna göre burası yine altmış oldu. O zaman burası altmış oldu. Burası seksen oldu. Bu nedir? üç, dört, beşin yirmi katı. Dolayısıyla A G uzunluğu beşin de yirmi katı olacağı için yüz olacak. Cevap E şıkkı olacak. Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzda bir dik üçgen gösteriyor. Dik kenar sekiz, hipotenüs on yedi. Bu üçgen nedir? Özel üçgen kenarlarına göre sekiz, on beş, on yedi üçgenidir. Hatırlarsanız A B kenarına on beş olarak yazıyoruz. Yine burada da aynı üçgen şekil ikide de bulunduğuna göre A B kenarı on beş oluyorsa burası o zaman sekiz olacaktır. Burada bir portakal suyu dikkatsizce döküldüğünden bahsediyor. Dökülmeyen kısım beyaz olan kalan kısım. Dökülmeyen kısmın alanını istiyor. O zaman şu üçgenin alanını istiyor bizden. sekiz çarpı beş bölü ikiden yirmi, cevap Bursa oluyor.
Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzda dörtgen şeklinde bir aynadan bahsediyor. Bunun ile ilgili A B kenarı iki kök üç, C D kenarı kök on üç, A D kenarı da B C kenarından bir birim uzun. B C kenarına x desek A D kenarına x artı bir diyeceğiz. Ve dörtgenin köşegenlerinin dik kesiştiğini söylüyor bize. Bununla ilgili şöyle bir bilgiyi aktarmamız gerekiyor. Bir dörtgenin köşegenleri dik kesişiyorsa kenarlarını A, B, C, D yazdığımız zaman A kare artı C kare eşittir B kare artı D kare elde edilecektir. Buradan işlemi devam ettirecek olursak iki kök üçün karesi artı kök on üçün karesi eşittir x'in karesi x artı birin karesidir. Buradan karesini alırsak on iki artı on üç eşittir x kare artı x artı birin karesi. Buradan yirmi beş yapar. X kare x artı birin karesi. Buradan x'in yerine üç verirsek bakın üç verdiğimiz zaman üçün karesi dokuz yapar. dördün karesi on altı yapar. yirmi beş sonucunu verir. Burada B C uzunluğunun ne olduğunu soruyor. Cevabımız üç olarak bulmuş oluyoruz. Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzda hız zaman grafiğinden bahsediyor. Hız zaman grafiğine göre yol hızlı değişimini gösteren çizgiler grafiğin zaman çizgisi arasında kalan bölgenin alanı hareketinin yer değiştirmesini verir. Yani şuradaki alanları toplamamız gerekiyor. Hareketinin yer değiştirmesi için buradaki alanlar toplanacak. Burada yamuk bölgeleri var. Yamuk bölgelerin alanı şurası on, burası elli olduğuna göre şu bölgenin alanı on artı elli tabanlar toplamı bölü iki çarpı yüksekliğimiz bir oluyor. Buradan işlemi yaparsak otuz olarak buluyoruz bu bölgenin alanını. Bu bölgenin alanını istediği için burası elli yazmışız zaten. Burası altmış. O zaman şu bölgenin alanı elli artı altmış bölü iki çarpı yüksekliğimiz iki. Bu da yüz on olacaktır. yüz on, otuz ve bu bölgenin alanı da ne olacaktır? Burası da otuz olduğuna göre şu bölgenin alanı altmış artı otuz bölü iki çarpı yüksekliğimiz de üç olduğuna göre burası kırk beş çarpı üç yapar. yüz otuz beş yapar. yüz otuz beş de buradan eklersek yüz on da burada vardı. iki yüz kırk beş. otuz da burada var. iki yüz yetmiş beş. Cevap A şıkkı bulunmuş olur. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda bir altıgen görüyorsunuz. Düzgün altıgen. Burada O C on iki birimdir. Dolayısıyla burası otuz, otuz, yüz yirmi üçgenidir. Altıgenin bir köşesi, iç açısı yüz yirmi derece. otuz, otuz, yüz yirmi üçgeni oluşmuş oluyor.
Bir kenarın kök üç katı olduğuna göre bu üçgenin özelliğini uygulayacak olursak A desek, A desek yüz yirminin karşısı on iki, A'nın kök üç katını verecektir bize. dört kök üç olarak buluyoruz bir kenar uzunluğunu. Şöyle yazdığımız zaman dört kök üç. E noktasının apsis koordinatlamasını yapacak olursak dış açısı altmış derecedir. Şurası otuz derecedir. otuzun karşısı iki kök üç olacaktır. altmışın karşısında kök üç katı altı olacaktır. O zaman E noktasının koordinatlarını yazacak olursak eksi altı kök üç virgül altı. B noktasının koordinatlarını yazacak olursak şöyle aynı işlemi yapacak yapalım. Burası altmış derece, burası otuz derece. Buradaki üçgenin aynısı burada da oluşacaktır. O zaman burası iki kök üç olacaktır. Burası altı olacaktır. B noktasının koordinatları iki kök üç virgül altı olacaktır. Buradan E ve B noktalarının apsislerinin toplamı. E'nin apsisi eksi altı kök üç. B'nin apsisi iki kök üç. Bu toplamı yaparsak eksi dört kök üç cevabı C şıkkı bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, bu sorumuzda D bir ve D iki doğruları makasın açıklığını gösteriyor. D bir doğrusu D iki doğrusunu vermiş bize. Doğruların denklemleri böyle olduğuna göre A noktasının koordinatları nedir? A noktasının koordinatları nedir? İki doğrunun kesişimidir. İki doğrunun kesişimi de matematikte denklem çözümlerinden bir farklı değildir. iki x eksi üç y artı dokuz eşittir sıfır. X artı iki y eksi altı eşittir sıfır doğruların çözüm kümesini bulacağız. Katsayılardan bir tanesini yok edeceğiz. A noktasının koordinatları yani x ve y değerlerini bulmak demektir. Alttaki denklemi eksi iki ile çarparsak iki x eksi üç y artı dokuz eşittir sıfır. Eksi iki x eksi dört y artı on iki eşittir sıfır. Buradan taraf tarafa toplarsak x değişkeni birbirini götürecektir. Eksi yedi y artı yirmi bir eşittir sıfır. Buradan y'nin değeri kaç çıkacak? üç çıkacak. Burada y değerini denklemin herhangi birinde yazarsak, şu denklemde mesela y'nin yerine üç yazarsak altı olur. Eksi altı sıfır olduğuna göre x'e sıfır olacakmış demek ki. A noktasının koordinatları sıfır virgül üç bulunmuş oluyor. A noktasının koordinatları toplamını sorduğu için sıfır ile üçü toplarsak cevabımız ne olacaktır? E şıkkı olacaktır. Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzda bir logo tasarımı yapılması düşünülüyormuş anlatılanlara göre. Çember üzerinde metal çubuklar M harfini oluşturuyorlar. Yani şurada M harfi oluşturuluyor dediği bunlar. D A B elli beş demiş. D A B elli beş derece. Tabi burası merkez ve burası da yarıçap olduğuna göre ikizkenar üçgenden burası da elli beş. elli beş elli beş yüz on, burası yetmiş olur. Merkez açı olduğu için gördüğü yayın ölçüsü de yetmiş derece olacaktır. O C B Açısı elli derece vermiş. Yine burası yarıçap olduğuna göre yarıçap olduğuna göre elli derece de burası olacaktır. elli elli yüz yapar. Burası ne olacaktır? seksen. Gördüğü yayın ölçüsü de seksen derece olacaktır. O zaman seksen derece burada, yetmiş derece burada, yüz elli derece. yüz seksen olması için ne kaldı geriye? otuz derece kaldı. C'de yayın ölçüsünü sorduğuna göre biz de cevap B şıkkı bulunur. Evet sevgili öğrenciler, bu sorumuzda bir dairenin A noktasından doksan derecelik açıyla görülüyor. Gördüğünüz gibi burada aydınlatan kısım taranmış bölge. Bu taranmış bölgenin alanını istiyor bizden. Pi de üç veriyor. A B on iki olduğuna göre, A C on altı olduğuna göre bu özel üçgendir. B C'yi çizdiğimiz zaman bu da çemberin çapı olacaktır. Çünkü doksan derecelik açının gördüğü çap uzunluğudur. B C çap. on iki, on altı, yirmi özel üçgen olduğu için bu çemberin, bu dairenin yarıçapı on olarak bulunur. O halde taralı bölge yarım daire ve üçgenin alanından oluşuyor. Yarım daire yarım pi bölü iki yarım daire olduğu için yarıçapın karesi onun karesi yazıyoruz. Buradan elli pi geliyor. Pi'yi de üç aldığımıza göre buradan yüz elli bulmuş oluyoruz. Dik üçgenin alanında on iki çarpı on altı bölü iki olarak hesaplarsak alanı on iki ile iki sadeleşir altı yapar. doksan altı da burası olur. doksan altı olduğuna göre yüz elli de burada bulduğumuza göre buradan toplama işlemini yaparsak iki yüz kırk altı cevabı Denizli bulmuş oluyoruz. Evet sevgili öğrenciler, burada bir küp bahsediyor. Bir kenarın uzunluğu otuz birim olan küp şeklindeki kutu bir kenarın uzunluğu beş olan pembe renkli kare şeklindeki kağıtlarla kaplanacaktır. Şimdi ayrıt otuz ise burada beş birimlik kağıtlarla kaplanıyorsa o zaman bu ayrıta kaç tane gerekiyor? altı tane gerekiyor. Her ayrıta altı tane kağıt gerekiyor kaplama yapılması için. O zaman bir tane yüzeyi kapatmak için altı çarpı altı otuz altı tane kağıttan gerekiyor. Her yüzey otuz altı tane kağıttan kaplanacağına göre altı tane yüzeyimiz var. altı yüzeyin her biri otuz altı kağıtla kaplanıyorsa toplam altı çarpı otuz altı tane kağıda ihtiyacımız vardır. Dolayısıyla bu da iki yüz on altı olduğu için cevabımız E şıkkı bulunur.